Selamlar. Bugün ilahi adaletten, ilahi vicdandan, ilahi düşünceden ve ilahi yaratılmıştan, yaratan güçten bahsetmek istiyorum. Ancak bunun yanında bir de beşeri güç var tabii. Yani bir tanrıya ait ilahi güç, bir de insanlara ait beşeri güç var. Biz bunları çoğu zaman karıştırırız birbirine. Bazıları der ki sırf ilahi gücü ve beşeri gücü elinde tutmak için ikisini harman yapıp daha güçlü, müthiş bir erk gücüne dönüştürmek için ilahi güç de bende, beşeri güç de bende diyenler aslında Allah'a şirk koşanlardır. Ben böyle bir şeyin olmadığına taraftarım. Yani ilahi güç Allah'a aittir, beşeri güç kuluna aittir. Bu noktadan hareketle şu soruları sorabiliriz kendimize. Mesela daha önce ben bir iki tanesine yine video çekmiştim. Aklıma gelenleri tekrar söyleyeyim. Tanrı taraf tutar mı demiştim ben. Bazısı kızmıştı. Tanrı korkutur mu demiştim. Bana demişler amca işte dayı bilmem ne, ne diyorsun sen bilmem ne. Bazısı daha böyle iğrenç yorumlar yaparak kendi sıfatlarını, ya düşünce yapılarını ve kültür seviyelerini belirtmişlerdi. Bakın açıkça söylüyorum. İlahi güç nedir? Beşeri güç nedir? Bunun ikisi harman olur mu? Olur diyenler gitsin Zeus'a baksınlar. Onda birleştirmişti onu. İki gücü birleştirmişti. Daha sonra peygamberli dinlerden sonra bu iki gücün aslında ayrı olduğunu anlatmaya çalışmışlar. Fakat insanoğlu o kadar tuhaf ki hırsına yenilip yine de meydana çıkıp bu iki güç bende diyenler hiç bitmemiş. Bitmiyor da bugün. Yani ilahi güç de bende, beşeri güç de bende diyor adam. Bunun devamında demiştim ki ben, Tanrı korkutur mu? Tanrı tehdit eder mi? İnsanları aç bırakır mı? İnsan ticareti yapar mı? Kötüleri korur mu? İlahi güç bunları yapmaz. Peki kim bunları yapan? Beşeri güç. Peki beşeri güç kimin adına yapıyor bunları? İlahi güç adına yapıyor. Bugün kutsal kitapların çoğuna bakın. Beşeri gücün izlerine rastlarsınız siz. Şimdi bazısı diyecek ki bana yine Tanrı dede ne saçmalıyorsun sen? Amca ne saçmalıyorsun sen? Bak bana saçmalıyorsun deme. Bir bak bakalım. Daha önce 50 defa söyledim belki. Yine söylüyorum.
Bakara suresi 47, Nisa suresi 24, Ahzab suresi 50, 72, say say bitmez yani. İlk aklıma gelenler bunlar. Bir bak bakalım orada köle ticareti de var, kölelerinize şöyle davranın da var, 3-4 kadından evlenin diyen de var, İsrailoğullarını biz üstün kıldık diyen de var. Beşeri, ilahi adalet bunları der mi? Demez. O halde bir tuhaflık yok mu bu işlerde? Geliyorum ben. Bunları tabii üst üste sorunca insanın aklına ister istemez şöyle bir soru geliyor. Tanrı düşünür mü? Öyle ya, yani bunları Tanrı düşünerek mi söylüyor? Yoksa ilahi güç dediğimiz Tanrı bunlardan muaf mı? Ya da ne derler ona? Haberi mi yok acaba? Bu beşeri gücün ortaya koyduğu, Tanrı adına konuştuğu. Bak bir daha söylüyorum. Beşeri gücün Tanrı adına konuştuğu sözlerden ilahi gücün haberi mi yok yoksa? Şimdi bazısı gene saldıracak bana. Bir sakin ol şampiyon, bir sakin ol. Benim dediğimi bir anla başta. Sen Allah adına ahkam kesemezsin. Ben beşeri birisi olarak konuşuyorum, sorguluyorum. Ben Tanrı'yı Tanrı olarak görüyorum. Allah'ı ilahi bir güç olarak görüyorum. Senin gibi günlük abidik gubidik işlerime de alet etmiyorum. Yok yoldan nedir, dalından bir yaprak düşermiş de ondan Allah'ın da haberi varmış. Yok işte üstten yağmur yağarken Allah'ın her şeyden haberi varmış. Bu Allah'ı kendi günlük abidik gubidik işlerinize alet etmekten başka bir şey değildir. Ben soruya sorduğumda bazıları işte söyledim ya gene şey de diyecekler, saldıracaklar bana. Düşünür diyenler mesela, Tanrı düşünür mü? Düşünür diyenler tek tek insanların kaderlerini mi düşünür? Yoksa kainatın gidişatını mı düşünür? Kainatın gidişatını mı tanzim eder? Yani ilahi gücünü orada mı gösterir? Ya ben yerdeki karıncanın ne yapacağını bir şey yarattım ama artık o karınca ise o kaderini bulur. İnsanoğlu içinde ben size akıl verdim. Ben sizin sürekli kaz güder gibi sizi gütmekten bıktım ya da ben size akıl verdim, kendi yolunuzu bulun derse insanoğluna Secde suresi 9'da söylüyor bunları. Diyor ki ben sizi kaş verdim, göz verdim.
Suretimden yarattım. Kendi yolumuzu kendiniz bulun diye diyor. Daha sonra da buranın bir imtihan yeri olduğunu sık sık belirtir. Bazıları der ki işte Allah her şeyimizi biliyor. Kardeşim, Allah biliyor da her şeyini eğer Allah yap diyorsa, bunu yap diyorsa, iyi de kötüyü de yap diyorsa seni niye imtihan ediyor o zaman? Seni niye imtihan ediyor? Bura niye imtihan yeri o zaman? Dolayısıyla biz ilahi adaletle beşeri adaleti karıştırırız çoğu zaman. Bazıları derler işte biraz önce de söyledim. İnsanın her aldığı nefesin sayısını Allah biliyor. Sen kendine iyi bak ya da bakma. Ondan sonra Allah'ı suçlu tut. Mesela kötü örnekler de verebilirim ben burada. İşte Hindistan'da 20 kişinin birden tecavüz ettiği kız çocuğunu geçen sene duymuştum. Allah biliyor muydu onu? İnsanın aklına başka iğrenç olaylar da geliyor. Diyorsun ki ya bunu Allah biliyor olabilir mi? Bunu Allah biliyorsa niye engel olmadı? O çocuğun kaderi öyle mi yazıldıydı? Diye ben sorarsam sen ne diyeceksin acaba yani? Evet mi diyeceksin buna? Dolayısıyla işte bir şey vardı. Paris Hilton, kızın adı. Uçakla bilmem Miami'de çorbasını içiyordu. Fransa'da öğlen yemeğini yiyordu. Akşam yemeğini Dubai'ye geçiyordu. Allah onun kaderinde öyle mi yarattı? Ya da bugün Amerikan şöhretleri var. Paraya para demiyorlar. Kırıyorlar paraları. Her konseri milyar dolarları buluyor. Allah onlara demek ki öyle bir şans vermiş ki açık çek. Çık bir konsere iki şıkıdım şıkıdım Madonna. Şimdi bir tane daha çıktı ya. Şimdi adını <laughs> getiremedim birden. Neyse Madonna'dan gidelim. Her konseri bizim Türkiye'ye gelse şimdi konserlerinde yer bulamayız. Onu da Allah kaderini öyle yazdı. Öyle benim köyümdeki kızın kaderini öyle yazdı. Ya da Kaz Dağları'nda o yörük kızlarının çalının çırpının arasından şey toplayacak da nedir bu kuşburnu toplayacak ya da kekik toplayacak da ekmek parasını çıkaracak. Onun kaderini öyle yazdı. Onun kaderini öyle mi yazdı? Allah insanları doğru şey ettikten sonra, nesli gittikten sonra akıl verir ve diyor ki ben sizi suretimden yarattım, akıl verdim, kaş verdim, göz verdim, kulak verdim. Bundan sonra size ait diyor, imtihan ediyorum size. Burada tekrar ediyorum ben. Beşeri adaletle ilahi adaleti birbirine bir karıştırmayalım. Bak ben burada şeye inanıyorum.
Takdir-i ilahiye. Ancak benim her yaptığım hareketten de Allah sorumlu demiyor. Bu en büyük Allah'a şirk koşmaktır. Yani Allah'ım ben bugün işte şunu yaptım ama sen bana yaptırdın. Allah adamın yüzüne tükürür ya. Sen böyle de Allah adamın yüzüne tükürür. Ondan sonra bir takım yerlerde 6-7 yaşındaki kız çocuklarına evlenin bilmem ne yapan, ondan sonra kalk. Ya Allah takdiri ilahi canım bu. Ulan adi herif, takdiri ilahi ise önce 45 yaşındaki kızına kadından evlenip sonra 9 yaşındaki kızı almak takdiri ilahi mi? Parayı bulunca değişiyorsunuz hemen. Ben bunu gene de şey için söyledim. Yanlış anlamayın. Hazreti Davud'un Betşeba için söyledim. O da benim bir takıntımdır. İnsanoğlunun çok büyük bir sözü vardır bu konuda. Ben Tanrı değilim. Onun gibi yaratıcı değilim. Ama bende Tanrı'nın tüm vasıfları var diyor. Bu sözü karşılık, bak ben bu sözü vahdet birliğinden, vahdeti vücuttan anlıyorum. Yaratıcı değilim diyor. Tanrı da değilim. Ancak bana Tanrı nefes verdi, üfledi, ruh verdi. Dolayısıyla onun karakterinden karakter geçti bana. Ben onun gücünü almadım, ilahi gücünü. Ama bana vasıflarını verdi. Bu ayet açık. Peki gelelim, Tanrı'da vicdan var mı? Hani daha önce Tanrı düşünür mü dedik ya. Bana göre Tanrı <laughs> insanlar çok da düşünmüyor. Size göre, bazılarına göre, size göre demiyorum, düşünüyor olabilir. Tanrı yine derse ki ben kullarımı kendi suretimden yarattım ve onlara ruhumdan, nefesimden nefes verdim. Ruh üfledim. Onlara kendi karakterimden karakter aktardım. Ben vicdanımı da insanlara verdim. Tanrı derse ki ben vicdanımı insanlara verdim. Ben de artık size acıyacak vicdan yok derse ne diyeceğiz? Yani Tanrı'nın suretinden aldığımız, onun ruhundan aldığımız karakteri bize geçti. Ve vicdanı da bizde şimdi. Dolayısıyla ben şunu demek istiyorum. Tanrı, biraz önce örneklerde de söyledim. Tanrı'da vicdan yok. Olmaz.
Tanrı beşeri ilişkilere karışmaz. Bu dünyadaki insanların birbirlerinin gırtlağını sıkmaları, birbirlerini öldürmeleri, birbirlerine tecavüz etmeleri falan beşeri adalettir. İlahi adalet başka. Sen bu dünyada istediğin kadar kötülük yapabilirsin. Vicdanlı ya da vicdansız. Bunun hesabını vereceğini kabul ediyorsan biraz vicdana gelirsin. Biraz da Allah korkusu varsa içinde tam vicdana gelirsin. Eğer vicdan yoksa içinde, Allah korkusu da yoksa o zaman Allah hak getire her türlü kötülüğü yapabilirsin. Kalkıp bunu da bana ya işte Tanrı'da vicdan yok bana bunu yaptırdı falan, Tanrı'ya da sataşmayın, bulaşmayın. Kendi pis işlerinizi Tanrı'nın üzerinden aklamaya da çalışmayın. Allah kuluna dolayısıyla taraf tutarak, yani şeyden öncekiler gibi, Zeus gibi, Apollo gibi, bilmem ne gibi acımaz. Allah kuluna yarattığı gibi bırakır ve bu dünyada kaderiyle insanoğlu baş başadır. İnsanoğlu birbirinin hakkını yer. İnsanoğlu birbirine kötülük yapar. Bunu Tanrı yap da demez. Bunu Tanrı kulun hakkını ye de demez. Tanrı git onun çocuğunu öldür de demez. Git Tanrı şuna sataş buna öldür demez. Ya da bu milleti ben üstün kıldım da demez. Bunlar tamamen uydurma laflardır. Bir daha söylüyorum. Tanrı taraf tutmaz. Tanrı şu millet daha uygun, üstün, ben onlara peygamber gönderdim. Var öyle. Ayetlerde de var. Ayetin açıklamalarında da var. Tefsirinde de var. Diyor ki işte ben peygamberli milletleri üstün kıldım. Palavra. Öyle bir şey yok Allah'ın adaletinde. Allah'ın adaleti herkese eşittir. Her millete de eşittir. Bunu biz, bu birincisi İsraillerin insanoğlunu kakalaması, ikincisi de Arapların buna destek vermesidir. Yok öyle bir şey. Tanrı taraf tutmaz. Gelelim Tanrı gene var şeylerde. Daha önce söyledim ya işte. Köle ticareti yapar mı? Ne kadar şey değil mi? Soru bile saçma ya. Ayetlerde var bu. Bazıları diyorlar ki ya bu ayetleri güncelleyelim gelin. Yani yok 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 kelimesine dokunma. Niye? Daha hala günümüzde var çünkü.
Köle ticareti de var, beyaz kadın ticareti de var, çocuklarla evlilik de var. Bu onların işine geliyor. Dayanık noktaları da o kitaplardaki o ayetlerdir. Ya kutsal kitabımızda var. Kaldıralım. Köle ticareti ne ya? Kadın ticareti ne ya? Ama var diyor şeyde. Ayette var. Bu Tanrı'nın işi değil ki. Bu Tanrı'nın işi değil yani. Senin gibi yazmış birisi oraya. Muhtemelen. Tekrar ediyorum ve lafı bitireceğim. Yarın ya da bir iki gün sonra daha büyük bir konuyu getireceğim buraya. İnsanlar biraz daha fıttıracak, çıldıracak olabilir. Varsa çıldıracaklar. Sonuç olarak şunu demek diyecektim ben. İnsanoğlu beşeri adaletle ilahi adaleti hep birbirine karıştırırlar. Bunu da Tanrı'yı suçlarlar. İçinde Allah korkusu olmayanlar Tanrı'yı suçlayabilir. Ya da ilahi adaleti iyi anlamayanlar diyelim. İlahi adaleti iyi anlamayanlar abidik gübidik pis işlerine bile Allah'ı karıştırırlar. Halbuki Allah'ın işi ilahi adaleti sağlamaktır. Evrendeki düzeni sağlamaktır. Yeryüzündeki düzeni sağlamaktır. Senin pis işlerinden uğraşmaz Allah. Sana da akıl vermiş. Demiş ki işte ben seni yarattım, akıl verdim, kaş göz verdim, göz verdim. Kör müsün? Düzgün hareket et. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.